Değerli katılımcılar, bilindiği üzere su ve toprak canlılar için vazgeçilmez yaşam kaynağı ve yaşam alanlarıdır. Bu kaynaklarımız üzerindeki çevresel sorunların baskısı her geçen gün artmaktadır. Geçtiğimiz yıl yaşadığımız kuraklıkla suyun ne kadar önemli olduğunu anladık. 2007-8'lerde yine su sorunu olmuştu Ankara'da. O dönem Ankara'da olanlar hatırlar. Bir arkadaşım demişti ki ya birisine gittiğinde ziyarete <clears throat> bir şey içer misin dediğinde su var dediğinde ya falan yapıyorduk, hani başka bir içecek yok mu? Şimdi anladık ki su gerçekten çok kıymetliymiş. Gerçekten biz de bunun önemini geçtiğimiz yıl yaşadığımız kuraklıkla gerçekten çok daha fazla anladık. Peki sunumda da vardı. Ben de bir izninizle tekrar etmek istiyorum. Dünyadaki su varlığı ve dolayısıyla kullanabilir su varlığımıza baktığımızda işte 2/3, 4/3 gibi oranlar var dünya ve insanla alakalı. Toplam su miktarımız 1.4 milyon kilometre küp. Bu suyun %97,5'u okyanuslarda, yani tuzlu su. İnsan kullanımı için maalesef bizim kullanımımız için çok uygun değil. Arta kalan %2,5'unda yalnızca %5'i kullanılabilir durumda. Yani %0,5'i pardon, yani binde 5'i kullanılabilir durumda. Tatlı suyun <clears throat> bu suyun da %90'dan çoğu kutuplarda ve yer altında bulunmakta. Yani aslında dünyada <clears throat> 1.4 milyon kilometre küp su var ama insanların tüketimi için var olan, kullanımımıza uygun olan su miktarı gerçekten çok az miktarda. Yani bunu biraz önceki filmde de vardı. Ben de bir tekrar etmek istedim bahsettiğim gibi. Dünyada ve ülkemizde tüketilen suyun yaklaşık %10'u evlerde, %70'i tarımda, %20'si de sanayide kullanılmaktadır. Maalesef dünyada susuzluk var, ülkemizde de su stresi var. Rakamlar ne diyor? Buna bakacak olursak, dünya nüfusu 4 kat artarken su gereksinimi 9 kat artmış. Endüstriyel gereksinimler için gerekli su ise geçtiğimiz yüzyılın başına oranla tam 40 kat artış göstermiş. Ülkemizde durum ne? Buna bakacak olursak, kişi başına düşen kullanılabilir yıllık su miktarı giderek azalmış. 2020 yılında 1346 metreküp olmuş. Bu rakam 2000 yılında 1652 metreküp arkadaşlar. Bakın yani hepimizin şahit olduğu ömrümüzün geçtiği dönemde yaşadığımız rakama bakarsak 1652'den 1346 metreküpe düşmüş. Türkiye kişi başına kullanılabilir su potansiyeline bakıldığında su baskısı yaşayan, su stresi yaşayan ülkeler grubundayız maalesef. İşte bu açıklamalar doğrultusunda tüm dünya ve ülkemiz su zengini değildir ve biz insanlık için kirlenmemiş kaliteli suya insanlığın ihtiyacı olduğu bilinciyle tarım sektöründe su kaynaklarını kirletilmeden koruma kullanma dengesi içerisinde tüm tedbirlerimizi alarak yönetmeye devam ediyoruz.
Son yüzyılda dünya nüfusunun hızla artmasıyla ülkelerin çoğu yoğun girdi kullanımı ile yapılan tarım, toprak ve su kaynaklarının kalite ve miktar olarak tahribini ve dolayısıyla bozulumunu hızlandırmıştır. Tarımsal üretimde verimliliği artırmak için su ve gübrenin bilinçsiz şekilde kullanımı sonucunda yağış ve sulama suyunun da etkisiyle yerüstü ve yeraltı sularımız her geçen gün kirlenmekte, buna bağlı olarak farklı çevre kirliliği ve sağlık sorunları da beraberinde gelmektedir. Kıymetli katılımcılar, ülkemizde tarımsal kaynaklı kirliliğe karşı suların korunması üst politika belgelerinde de yer almıştır. Bu çerçevede 11. Kalkınma Planı'nda tarımsal kaynaklı su kirliliğini önleme yönelik tedbirler yaygınlaştırılacaktır ve kırsalda yaşam kalitesini artırmaya, kırsalı korunan, yaşanan ve üreten alanlar haline getirmeye yönelik çevresel destek ve teşvikler artırılacaktır tedbirleri yer almış ve bu tedbirler çalışmalarımıza yön vermiştir. Bakanlık olarak bu politika ve tedbirler çerçevesinde su kaynaklarımızı tarımsal faaliyetlerden kaynaklı kirliliğe karşı korumak amacıyla kirliliğin önlenmesi, azaltılması ve izlenmesi çalışmalarını yürütüyoruz. Yine bu kapsamda tarımsal kaynaklı kirliliğin tespiti ve nitrata hassas bölgelerin belirlenmesi amacıyla Türkiye genelinde yaklaşık 5000 istasyondan izleme çalışmaları yürütülmekte. İl müdürlüklerimiz tarafından yılda yaklaşık 30 bin numune alınmakta ve farklı parametrelerde yaklaşık 200 bin analiz yapılmaktadır. Ben bu kapsamda İl müdürlüklerimizde çalışan, başta il müdürlerimiz, şube müdürlerimiz ve emeği geçen mühendis arkadaşlarımıza, ilgili personelimize huzurlarınızda hasreten teşekkür ediyorum. Gerçekten ciddi rakamlar. Yani 5000 istasyon, 30 bin numune ve 200 bin analiz gerçekten ciddi rakamlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tarımsal kaynaklı kirlilik izleme çalışmalarımızı Nitrat Bilgi Sistemi, kısaca NIBIS üzerinden yürütüyor ve izleme sonuçlarımızı anlık olarak değerlendirebiliyoruz. Su kirliliği izleme sonuçlarının yanında toprak, arazi eğimi, jeolojik yapı, hidroloji, yağış, ürün deseni, tarımsal girdi kullanımları gibi verileri kullanarak bütün havzalarda nitrata hassas bölgeler köy, mahalle bazlı olarak belirlenmiş. Yani burası çok önemli bakın. Köy ve mahalle bazlı olarak belirlenmiş ve hassas bölgelerde kirliliği önlemeye yönelik nitrat eylem planlarının hazırlanması çalışmaları da tamamlanma aşamasına gelmiştir. Nitrat eylem planlarında iyi tarım uygulamaları kodunda açıklanan toprak ve su kaynaklarının tarımsal kaynaklı kirliliğe karşı korunmasına yönelik arazi yönetimi, gübre yönetimi, hayvansal gübre yönetimi ve sulama yönetimi konularında alınacak tedbirler yer almaktadır. Nitrat eylem planlarının uygulanması ile tarımsal üretim yapılırken çevrenin korunması, toprak ve su kaynaklarının koruma kullanma dengesi gözetilerek sürdürülebilir yönetimi hedeflenmektedir.
Bakanlık olarak nitrata hassas bölgeleri henüz ilan etmemize rağmen 2017 yılında yayınladığımız sularda tarımsal faaliyetlerden kaynaklanan nitrat kirliliğinin önlenmesine yönelik iyi tarım uygulamaları kodu tebliğinde Nisan 2021'de yaptığımız değişiklikle yılda 1600 kilogram ve üzeri azot üretme kapasitesine sahip yeni kurulacak bütün hayvancılık işletmeleri ile ürettikleri azot miktarına bakılmaksızın hibe, destek, teşvik ve düşük faizli kredi kullanarak kurulacak bütün hayvancılık işletmelerinin iyi tarım uygulamaları koduna uyumlu olarak planlanmasını sağladık. Bu kapsamda yaptığımız önemli uygulamalardan biri de hayvancılık işletmelerimizde sızdırmaz gübre deposu yapımını %50 hibe kapsamına aldık. Uygulamaları yaygınlaştırmak ve çiftçimizi nitrat eylem planlarını uygulamaya teşvik etmek için çevresel destek ve teşvikler vermeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, şu anda yürütmekte olduğumuz nitrat eylem planları için izleme ve raporlama metodolojisinin oluşturularak suların tarımsal kirliliğe karşı korunması projesiyle sularda tarımsal kaynaklı kirliliğin önlenmesi amacıyla hazırladığımız nitrat eylem planları için izleme ve raporlama metodolojisinin oluşturularak NİBİS'e entegre edilmesi, eylem planlarının uygulanması ve izlenmesi noktasında kurumsal kapasitenin artırılması, çiftçilerin bilinçlendirerek çevre dostu tarımsal uygulamaları içeren nitrat eylem planlarının uygulanmasının yaygınlaştırılması hedeflenmiştir. Proje uzmanları tarafından oturumlarda detaylı teknik sunumlar yapılacağından proje detayına girmeden projenin önemli bir faaliyetine değinmek istiyorum. Projede ulusal kaynaklarımızla hazırladığımız nitrat eylem planlarında yer alan tedbirlerin çevresel etkileri değerlendirilerek eylem planlarının etkinliği ve tarımsal kirliliğin önlenmesine olan katkılarını değerlendirecek ve raporlayacak nitrat eylem planları izleme ve raporlama metodolojisi oluşturulacak ve geliştirecek yazılım ile NİBİS'e entegre edilecektir. Bu nedenle açılışını yaptığımız bu konferansta AB ülkelerinin konu ile ilgili uygulamaları konusunda yapılacak sunum ve değerlendirmelerin projemiz kapsamında oluşturacağımız nitrat eylem planları izleme ve raporlama metodolojisinin oluşturulmasına ve nitrat eylem planlarının uygulanmasının yaygınlaştırılmasına önemli katkıda bulunacağına inanıyorum. Tabii önemli olan hususlardan bir tanesi bu planların oluşturulup üst belgelerde kalıp ya da bakanlık işte arşivlerinde kalması değil. Ali Bey de bahsetti. Biz bakanlık olarak aldığımız kararları yaptığımız icrai faaliyetlerin içine koyup bunu her türlü verdiğimiz teşvik, desteklerle yaygınlaştırmaya, eğitim faaliyetleriyle çiftçiyi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Aldığımız kararları anında uygulamaya geçiriyoruz. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.
Son söz olarak su insanlarla birlikte her türlü canlıya aittir. Bütün su kaynakları doğal havzalarında kalmalıdır. Öncelikle sular kirletilmemelidir. Maalesef Türkiye'de ve tüm dünyada önce bir şeyi bozuyoruz. Sonra o bozduğumuz şeyi eski haline getirmek için daha fazla harcama yapıyoruz. Belki baştan koruma kullanma dengesini gözeterek daha az çevreye, doğaya ya da işin esasında zarar vererek ihtiyaçlarımızı karşılasak daha az masrafa girmiş olacağız. Daha az maliyete katlanmış olacağız. Kirletmenin diyorum bir maliyeti yoktur. O yüzden çevreye daha saygılı üretim, daha saygılı bir yaşayış hepimiz için olmazsa olmazdır. Kirletilen su arıtılmalı, dönüştürülmeli ve doğaya yeniden ancak böyle salınmalıdır. Yeterli temiz su sağlanması bir insanlık hakkıdır. Bu vesileyle etkinlik sonuçlarının ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor. Hepinize katılımlarınız ve yapacağınız katkılarından dolayı şahsım ve kurum adına teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ancak sizi uğurlama.